Merhabalar, ben Damla Kaymakçı. Anadolu Üniversitesi Malzeme Bilimi Mühendisliği mezunuyum. Kariyerime ilk olarak döküm sektöründe başladım. Yaklaşık 7 yıl süreyle döküm sektöründe satış mühendisi olarak görev aldım. Yaklaşık 3 yıl kadar önce Cadem Metroloji ekibine bölge satış yöneticisi olarak dahil oldum ve şu anda da Türkiye Satış Müdürü olarak görevime devam ediyorum. Aslında bulunduğumuz sektör kadın çalışanlar için çok kolay adaptasyon sağlayabilecek bir sektör. Çünkü biz kadınlar olarak yeniliğe, değişime çok açığız ve bunu günlük hayatlarımızda da çok fazla yaşıyoruz aslında. Toplumun bakış açısı gelişmekle beraber bazı eksik noktaları olduğunu söyleyebilirim. Aynı pozisyonda, aynı görevde yer aldığımız bir erkek arkadaşımla benim söylediklerim arasında karşı tarafın anladığında bir güvensizlik söz konusu olabiliyor. Kariyerimde beni aşağı çeken noktalardan biri bu diyebilirim. Yani bir konuda eksik olduğumuzu hissettiğimizde, bir alanda yetersiz olduğumuzu düşündüğümüzde, onun daha sistematik işlemesini hayal ettiğimiz zaman buraya artık bir kadın eli değmesi gerekir gibi bir tabir var ekibimiz arasında. Bu da aslında yani teknolojiyi derleyen, sistematik hale getiren, toparlayan kişinin kadın olduğunu ve kadına olan inancı gösteriyor bize. Teknoloji dünyasında kadına karşı olan yaklaşım genelde bu alanda daha deneyimsiz, daha tecrübesiz ya da daha bilgisiz olduğu yönünde bilinçsiz bir yaklaşım olduğunu, yani bilerek yapılmayan bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Asla korkmayın, yeni şeyler denemekten korkmayın. Çünkü her korkunun arkasında çok güzel bir tecrübe var. Bunu deneyimlemeyi sakın unutmayın.